Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte eFootball 2023'ün 7. bölümüyle karşınızdayız. Evet, hala liderlikte devam ediyoruz. Real Madrid hala birinci 24 puanla. Evet, devam ediyoruz ligimiz arkadaşlar.
Everyone is welcome to enjoy this perfect game, accompanied by some awesome weather. We look forward to a great performance from both teams.
Son bütün maçlarımızı kazandık.
The match has begun.
Yani son 6 maçımızı kazanmıştık. Zaten bu da 7, bunu da kazanırsak üst üste 8.
Passing the ball to his own.
galibiyetimizi alacağız. Ligde hiç kaybetmedik.
Through ball.
La Liga 3. ligde. Real Madrid kariyeri bu arada. Vuruş ve top dışarıda. Kim vurdu görmedim. Galiba Valverde.
That's a goal kick.
Toni Kroos. Vuramadı kafayı, orada Valverde vurdu. Benzema koşamadı.
That's a good one.
Valverde. Valverde güzeldir çalımları. Pasları falan. Valverde Oscar.
Foul ball.
Vinicius defans. Defansta Calavero'nun müdahalesi.
Beautiful long pass. The ball is out of bounds.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Ah. Sana direkt
Nice through ball.
ya hepiniz 4 kişi aynı takımdan bir adamdan top alamıyorsunuz be bak. Ah, helal sonunda ya.
Beautiful long pass.
Paslaşmaya başladık eyvah.
Short pass.
Arkadaşlar şimdi pro paslaşmaya başlıyorum. 1, 2, 3. Başladık.
Through ball. Beautiful long pass.
Çok güzel paslar. Modric verdi.
Beautiful through ball.
Militao'ya Militao vurdu şimdi. Verdi Alaba, Alaba verdi. Vinicius, Vinicius verdi.
Through ball.
Benzema, Benzema gitti. Ya orada oğlum niye forvet'te orta sahada kimse yok ya.
Short pass.
Yağmurlu bir maç. Bizim orada da yağmur yağıyor. Çok. Çok yağıyor hem de.
Through ball.
Paslaşmaya yeniden başlayalım. Evet. Yeniden başlıyoruz.
Nice through ball.
Toni Kroos. Ay oraya vermiş. Kaleciye verdik tekrardan. Verdik Modric. Modric verdi.
Beautiful through ball.
Militao, Militao verdi. Rudiger, Rudiger verdi.
That's a good one.
Modric, Modric verdi. Ben paslaşana kadar ilk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda baş.
Both teams played well in the first half. The second half.
Evet. Oyuncu değişikliği yapsak mı yıllar sonra? Acaba yapsak mı? Buraya Lunin'i koyalım arkadaşlar. Ay Lunin diyorum, karıştırdım. Şuraya Hazard koyalım Vinicius'un yerine. Bir dakika kapatıyorum arkadaşlar videoyu. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
The second half begins.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Rodrigo verdi pasını. Courtois, Courtois verdi pasını. Modric, Modric verdi. Rudiger, Rudiger verdi. Carvajal, Carvajal. Hadi Benzema. Yap. Maymun et Benzema, Benzema. Benzema atış alınırdı. Benzema gidiyor, Benzema. Benzema ortada kim var baktım. Defans. Köşe vuruşlarında çok iyiyim. Evet, Hazard'ı koyduk Vinicius'un yerine. Ve Rodrigo'yu da değiştirmiştik ama değiştirmediler onu. Evet, Militao. Eder Militao. Az önce kardeşimin sesi geldi arkadaşlar. O yüzden bir ses geldi. Ben de şu an gizlice bir yere saklanıyorum telefonu bulmasın diye. Sizin için neler yapıyorum bak. Şu kanala abone olun, like atın.
Gol geliyor. Bak berabere kalmayak ya. Of. Vur vur. Helal. Zema. Organik ketçap. Allah belanı versin. Orospunun oğlu. Tövbe tövbe. Küfür etmeyecektim ama arkadaşlar yanlışlıkla küfür ettim. Tutamadım ağzımı. Neyse boş ver. <laughs> Ya dal lütfen, dal şu topa. Top alamıyorlar mübarek. Evet arkadaşlar bugün. Ne? Taç yok mu arkadaşlar? Bir videonun daha sonuna geldik. Dur. Ben bu adamları yeneceğim. Son dakikalar olsa da gol atacağım. Son dakikalarda kötüyüm de. Yine de ben bu adamı yeneceğim. Gol! Son dakikalarda sus! Sus! Kes sesini, 1-0. Bir anda direkt sandım. Bir anda gol değil sandım. Rodrigo. Direkten attı Rodrigo. Rodrigo bu adamın adı. 75'te bulduk golü. Rodrigo verdi Benzema, 2 mi geliyor? 2 mi geliyor? 2 mi geliyor? Orospu kale. Tövbe tövbe. Hadi hadi ver ver hızlı ver. Benzema al, Benzema orospu. Hakem bitir ve hakem. 84'te son dakikalarda 84'te Rodrigo'nun golüyle 1-0 yendi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize bay bay. Ve son maçımızın ilk kimin olduğunu gösterelim. Amorebieta Elcano'yla yarın 8. bölümde maç yapacağız. Ve hepinize bay bay.